Mimik bacı, bunu buradan açalım biraz ya. Oo, Mimik Show. Aynı anda giriverdik. Yeme abla. Öldü. Hadi hayırlı tıraşlar. Yes. <gasps> 88 bin ruh verdi. <laughs> Kim ne? 88 bin. Titreme geldi. <laughs> Titreme geldi 88 bin. Yani zorlandım ama 88 binlik de zorlanmadım ha. Vay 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 vay. Çıldırırsın. <clears throat> Çıldırırsın, kudurursun. <laughs> Oha, keyfe geldim. Ben burada rüm bozdurur bir level daha alırım ha.
桑田募らない釣りじプランレカ。